Merhaba sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili kova, lütfen fincanıma doğru odaklan. Niyetlerini ve dileklerini söyle bakalım. Sessiz söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bugünün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz hep birlikte izleyip görelim. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle sizin niyetinizde açıyorum. İnşallah güzellikler sizleri bulsun demek istiyorum. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın dostlar. Evet. Evet. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili Kova burcu, şimdi bir fincanımın içerisine şöyle bir gözümü gezdirdiğim anda bana şunu gösteriyor arkadaşlar. Burada bir yola girmeniz gerektiğini, bir kapı açıldığını fakat iki kişinin bu kapıdan çıkamayacağı bir durum. Yani tek bir kişi geçecek bu kapıdan. Bazı kararlar alınıyorsa eğer iki kişiden birisi bu kararı almak zorunda. Eğer yolunuza devam etmek istiyorsanız bir kişiyi arkanızda bırakmak zorunda kalabilirsiniz. Bunu gösteriyor aslına bakarsanız. Bu kapı sizin için nasıl bir kapı? Bunun sonucunda ne olur gibi sorularımızı sorarsak eğer kartlarımıza, yani biz de ona göre bir net cevabını isterseniz bir arayalım bulalım. Yani bu kapı ne kapısıymış ve nasıl bir sonuç elde edeceğiz ona bir bakalım. Bu kapı, bakın kartımın ters gelmesi güzel bir durum. Yani bu durumda siz bazı insanlardan korktuğunuz şeylerden kaçmaya çalıştığınız bir şeydi. Burada diyor ki korkulacak bir şey yok. Sen aklanmış, paklanmış, her şeyi dosdoğrusuyla bildiğin takdirde. Burada o kapıdan geçmen senin adalet kapını gösterir. Sen adalet ve denge kapıları arasında açılan kapıda iki kişiyle ya da kendiniz ve başkasıyla bir mücadele içerisindeyseniz, kıyaslama da yapılıyorsa burada o kapıdan geçecek kişi sizsiniz sevgili dostlar. O kapıdan geçiyorsunuz, adalet duyguları güzel bir şekilde tecelli edecek. Bakın sonraki çıkan, yani sonraki soruma karşılık veren kartta bizlere diyor ki duyguların seni doğru yönlendirecek. İlerleyen zamanlarda bu kapıdan geçtiğin takdirde seni güzel fırsatlar bekliyor diyor burada sevgili Kova burcu. Bu yeni bakma tarzım dostlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çünkü net cevaplarla böyle ilerlemek istiyoruz kahve falında. Ve şöyle söylemek istiyorum. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si, Iğdır'ın I'sı, Lüleburgaz'ın L'si, eğer isminizde veya soy isminizde bu harfler varsa burnunuzun kısa çıktığını, yani burnunuz, bir insanın burnunun buradan olmadığını düşünün. Yani bir iskelet gibi bir görüntü gibi düşünün. Ağzınızın küçük olması burada şunu gösterir. Edeceğiniz laflar büyük laflar değil, ufak laflar söylemeniz lazım. Ve burada siz de zaten bu duruma ilerliyorsunuz. Hiçbir şeyle münakaşa olmamak adına ya da hiçbir işle kendinizi ortak paydada çıkarmamak amacıyla edeceğiniz kelimeler sizin için önemli olacak. Diyeceksiniz ki ben burnumun dikine gitmiyorum. Ben burnumun dikine gitmediğim takdirde de ben gerekeni söylüyorum. Fazlasını söylememe gerek yok. Zaten neyin ne olduğu belli diyorsunuz bu konuda. Yani o yüzden sevgili dostlar, temkinli ilerlediğiniz yerlerde güzel sonuçlar var. Siz şu aralar hem şüpheci davranıyor hem de bir şeylerin altını çok fazla kurcalıyor. Kurcaladığınız takdirde de ona göre sonuç çıkartıp ona göre konuşma yapıyorsunuz. Yani burada sebep sonuç ilişkilerinde gayet güzel gelişmeleri yaşayan bir yapınızın var olduğunu gösteriyor. Ve devamında arkadaşlar iki tane L harfi düşünün. İşte bir L harfi böyle, bir de böyle, işte bir de şöyle. Aynı böyle Adolf Hitler'in simgesi var ya, aynı o şekilde bir simge görüyorum ben burada. Bir hani bir işin bir çarkının devamını getirebileceğinizi gösteriyor. Aslına bakarsanız. Sürekli bir işe girebilirsiniz. Sürekliliğini getirebileceğiniz, geleceğinize iyi gelecek bir işin içerisinde olabileceğiniz durumlar olabilir. Bir de ikinci bir anlam bazı şeyler sizin nezdinizde sarpa sarmış da olabilir. Yani burada hani hiç beklemediğiniz bir sonuç elde etmiş olabilir ve burada bu iş sarpa sarıyor. Bu iş devamlılığını bir karma şeklinde getiriyor ve henüz ne zaman ne süreçte biteceğini bilmiyorum dediğiniz takdirde sürekli olan bir olayı bizlere temsil ediyor olabilir. Peki kartlarımı seçtiğimizde bana hangi konuda doğruluk payı getirecek dersek eğer, burada bazı insanlarla alakalı yaşamış olduğunuz zorluklar var. Ve bu zorluklar dönüp dolaşıp aynı şekilde tekrar tekrar sizi üzme raddesine geldiğiyle alakalı konularda özellikle ailecek üzülüyorsunuz, onu da söyleyeyim. Ailecek üzülüyorsunuz ve burada yaşanılan işte bazı sıkıntılar var diyor. Siz bu sıkıntılar içerisinde hazan mevsimi yaşıyorsunuz sanki ve burada diyorsunuz ki bu sürekliliği, bu karmayı ben kırmak istiyorum ve ben bu şeyden, bu psikolojiden kurtulmak istiyorum dediğiniz takdirde siz de sakladığınız ne varsa o insanların yüzüne patır patır söyleyeceksiniz. Yani dobra olduğunuz bir dönemdesiniz. Bakın Dobra olurken de bakın fincanda sizi uyardı. Ne dedi? Konuşacağın şeylerde burnunuzun dikine gitmemeniz gerektiğini de uyarıyor. O yüzden siz ne yapacaksınız burada? Konuşurken iletişimlerinize, boğaz çakranıza dikkat edeceksiniz. En başta bu. Zaten çekimler var. Zaten dolunaylar bilmem neler falan var. Retrolar, metrolar derken o yüzden burada kendinizi böyle zor duruma sokacak işlerden kaçınmanız lazım. Gizlediğiniz, belki de sır gibi sakladığınız şeylerin bir anda ağzınızdan çıkması bazı olayları daha da çok alevlendirebilecek konuma gelebilir. Yalnızlaşabilirsiniz ve yalnızlığınızın arasında onu dolduracak şeylere sahip olmak istiyor olabilirsiniz. O yüzden dikkat edeceğiz. Ben sizi uyarıyorum sadece. Ve devam edelim bakalım. Ve burada isminizde veya soy isminizde Trabzon'un T'si ve Edirne'nin E'si. Yine bu harfler çıkmış bizlere ve burada yere doğru eğildiğinizi ve yerden sanki bitkileri topladığınızı, herhangi bir bitki topladığınız gibi mahsul ya da bitki topluyorsunuz arkadaşlar, bunu gösteriyor. Artık ektiğinizi biçtiğiniz bir dönemde olacağınızı, neyi ekerseniz onu alacağınız bir sürecin geldiğini gösteriyor. Neyi ektiğinize dikkat edin arkadaşlar. Ve burada halat çekmece oynuyorsunuz. Rakipleşmek, rakiplerinizle yüz yüze gelerek gücünüzü ortaya koymaya çalıştığınız bir dönemdesiniz. Şimdi sevgili kovalar kendileri hem işkoliktir hem de eline verilen bir işi sonuna kadar yapmaya ve o işte yükselmek için kendince inanılmaz çaba sarf etmeye devam eder. O yüzden kova burcunun takdir ettiğim kısımlardan bir tanesi budur genel itibariyle. Ve o yüzden sevgili kovalar burada kendinizi düşmanlarınıza dişli bir rakip olduğunu alelacık belli ettiğiniz yerde bir mücadeleye girdiğinizde ben kolaylıkla bu mücadeleyi kazanabilirim. Gövde gösterisi yapacaksınız haklı olarak. Yaptığınız bu gövde gösterisi de gerçekten sizin işinize yarayacak mı? Yarayacak. Çünkü karşıdaki rakibi korkutuyorsunuz. Yani siz burada hiç olmadı hani kazanamayacağım bile dediğiniz yerde karşı tarafı korkutmayı beceriyorsunuz. Yani burada karşıdaki rakiplere nasıl bir gözdağı vereceğinizi iyi biliyorsunuz. O yüzden hani buradaki halat çekmenin galibi siz olacaksınız gibi görünüyor. Devamında bir kedi görüyorum. Kedinin yelesinin olduğunu görüyorum. Yani burada şöyle kendini aslan gibi gösteren ama içinde kedi yatan bir kişileri gösterir. Atıp sallayan ya da hani ben güçlüyüm, ben her şeyi bilenim. Ay onu da söylemekte biraz zorlanıyorum. Ukalalık yapan bazı insanlara karşı burada içindeki kediyi fark edeceğiniz durumlar olacaktır diyor. Onlar atıp sallasınlar.
Birileriyle bir şeyler paylaşabilirsiniz. Ortak yerde ortak bir konuşma yaptığınızı görüyorum ve bu konuşma sanki böyle fısıltı gibi birbirinizin kulağına eğilerek konuşuyorsunuz. Ve burada diyor ki konuştuğunuz her neyse size bir güç verecek. Yani karşınızdaki insan size öyle şeyler söyleyecek ki siz cesaret alacaksınız. Bu şeylerle alakalı aldığınız cesaret size sonsuz bir gücü yaratacağını gösteriyor. O aldığınız güç size neyi getirecek dersek kutlamaları getiriyor. Yani siz aldığınız cesaretler, başkalarının arkanızda durması, onların sizlere fikirlerini rahat bir şekilde beyan etmesi işte sizi hayatınızda gayet güzel yerlere getirebilecek. Hatta ve hatta bunların sonucunda, mutluluğunuzun sonucunda da gerçekten öyle güzel şeylerle karşılaşacaksınız ki burada bal kabağı da patlamış. Bu bana ne diyor? Bereketi getiriyor diyor burada. O bereket de sizi mutlu edecek inşallah. Hemen döneceğim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezandan sonra tekrar yeniden yorumlarımıza devam edelim. Evet, devam edelim şöyle. Ve dostlar burada boylu boyunca uzanmış gökyüzüne doğru bakıyorsunuz. Gökyüzüne doğru bakmanız burada plan ve program yaptığınızı gösterir ve aynı zamanda hani insanın hesap zamanıdır. Yani böyle başınızı yastığa koyduğunuzda bir hesaplaşma yaparsınız ya. Kadınlarda genelde böyle bulaşık yıkarken ya da ev işi yaparken hesaplaşırlar genelde. Ama yani insanların normalde aklına en çok şeyin geldiği vakit nedir? Yani gece uyurken ya da gece hani böyle başınızı yastığa koyup düşündüğünüz vakittir. Ve burada bazı hesap kitaplar yapacaksınız diyor sevgili Kova Burcu. O yüzden buradaki hesap kitapları ne olacağına dair burada bir çözüme gitmek durumunda olmanız gerektiğini söylüyor. Peki kafanızdaki hesap kitaplar ne ile alakalı ve bunların çözümü ne olacak onu da söyleyelim. Kalp kırıklıklarıyla alakalı bir durum olduğunu gösteriyor bizlere. Yani kalpler kırılmış, bazı sözler söylenilmiş ve herkesin birbiriyle kalbi kırılmış. İyi değerlendir diyor. İyi değerlendirirsen çölden kurtulabilecek kadar iyi bir şekilde sonuç elde edersin. Güvenirsin. Güvenin boşa gitmez. O yüzden burada hesabında kitabında doğru kararlar vermen gerektiğini de söylüyor kartın bizlere. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkacak onu da bir yorumlayalım bakalım. Yorumlarımızı yaparken bu arada sizler de kanalımıza abone olabilir, videoları yorum yapabilir ve beğenebilirsiniz. Dostlar, emek veriyorum. İnanın ki emeğimin karşılığını ben de almak istiyorum.
Aynı zamanda bunları yapmakta ücretsiz olduğunu da sizlere bildirmek istiyorum. Bunları yaparak bana desteklerinizi sunabilirsiniz ve aynı zamanda beni de mutlu edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şöyle süzülürken öyle de bir konuşma yapayım. Biliyorum sık sık hatırlatıyorum ama dostlar, yani bunları da hepimiz hatırlatmamız lazım. Ve şöyle sizlere tabağımı da göstereyim. Tabağımda çıkanları da hatta sizlere yorumlayacağım hemen. Ona da geçeceğim tabii ki. Ve şöyle baktığımda arkadaşlar burada sanki bir vücutta iki baş gibisiniz. Yani burada şunları söyler. İçinizde çelişen bir yapınızın var olduğunu, içinizde kalbiniz ve aklınız arasında çok fazla gidip geldiğiniz durumların olduğunu gösterir. Aynı zamanda bizlere neyi gösterir sevgili dostlar? Burada yön bulmak. Yani Yunan mitolojisinde genel itibariyle hani birden fazla kafanın vücutta olması genel olarak yön bulmayı bizlere gösterir. Ve önümü arkamı kontrol ediyorum demektir. Arkamdan hangi düşman gelecek? Birisi hançerini mi saplayacak? İşte burayla ilgilendiğiniz için sevgili kovalar, işte sizler de ne yapacaksınız? Kontrol içerisine düşeceksiniz. Kendinizi ve etrafınızı kontrol ettiğiniz bir süreçtesiniz. Bunu söylüyor. Ve arkadaşlar isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişiye bir haksızlık yaptığınızı görüyorum. Yani karşı taraf bir kişi olarak kalmış ama siz iki kişi olarak biraz üzerine şey yapmışsınız. Nasıl derler, böyle kişinin üzerine gitmişsiniz. Ama burada diyor ki burada hakkaniyetli davranmamış olabilirsiniz farkında olmadan. Ya da kendi açınızdan düşündüğünüz için, empati yapmadığınız için de karşı tarafın ne düşündüğünü, duygularının ne olduğuna dair fikir sahibi olmadığınız için belki burada bir yargı haline düşmüş olabilirsiniz. Bununla alakalı bir şeyleri söylüyor. O yüzden yani eğer böyle yanlışlıklar varsa toparlamanızı sizlerden istirham etmek istiyorum. Çünkü hani bir şeyleri toparlarsak, bir şeyleri affedersek, tabii ki affedilecek kısmı varsa o zaman her şey bizim nezdimizde güzel gidecektir, merak etmeyin. Ve devam ettiğimizde sevgili dostlar, burada diyor ki çok fazla ikili insanlar var. Ve buradaki ikili insanlara karşı bir dostunuz sizi uyarabilir. Ya da daha öncesinde uyarmış olabilir. Ve burada diyor ki dostunuz ne söylüyorsa doğru söylüyor. Çünkü sadakatli bir dost sizin için çok kıymetli. O yüzden sadakatli bir dostun sizi uyarmasıyla birlikte bazı insanların gerçek yüzünü fark edebilirsiniz sevgili dostum.
Devamında şöyle söylemek istiyorum sizlere ve burada kanatlanmış bir ayakkabı görüyorum. Bir ayakkabı düşünün. Ayakkabının kenarlarında kanat olduğunu düşünün. Gideceğiniz yollarda şansı ve bereketi yakaladığınız, gideceğiniz yollarda gerçekten kıymetli ve değerli olduğunuz durumlar, özgürleşeceğiniz, yani her alandan çıktığınız yerde bir özgürleşme var sizin için. Bunu söylüyorum. Siz özgürlüğe adımlar atacaksınız. Ve burada iki tane kumrunun olması bir evlilik, bir yuvanın kurulacağını gösterir. İnşallah Allah'ın izniyle sizler de yuvanızı kuracaksınız. Bunu demek istiyorum. Ya da yuvanız varsa artık burada güzel bir süreç başlıyor. Evliliklerde bir toparlanma süreci geliyor diyebilirim. Yukarıya işaret ediyorsunuz. Parmağınızı bu şekilde yukarıya doğru işaret ediyorsunuz. Benim güvencem orada. Ben Allah'a güvenirim, onun adaletine sığınırım, ben ona dua ederim, kimseye tamah etmem. Ve o yüzden burada diyor ki minnet etmediğiniz yerde zaten yukarıya çıkıyorsunuz. Ve bir de diğer bir anlamı dostlar ne demek? Ben zirvenin insanıyım ya. Ben zirveye çıkmayı seviyorum diyorsunuz. Ve burada cadı süpürgesinin olması bu güzeldir. Hayatınızdaki olumsuzlukları süpürüp onları itelediğinizi gösterir bizlere. Yani hayatınızdaki olumsuz giden durumları inşallah kapınızın önünden süpüreceksiniz ve burada hayata daha farklı açılardan devam etmeye başlayacaksınız diyor sevgili kovalar. Peki şimdi sizin için 3 tane kart seçeceğim Kova burcu. Ve seçtiğim bu 3 kart size bir işaret verecek. Ve ben bu işaretler arasındaki mevzuları okuyacağım. Siz de inşallah uyumlanırsınız. Tabii ki o 3 karttan birini seçmeniz gerekiyor. Ve ben şöyle karıştırarak devam etmek istiyorum. Ve bakalım ne çıkacak sizin için, onu da bir yorumlayalım isterseniz. Ve şöyle bir bakalım. Evet. İlk kartımı seçtim. İkinci kartımı seçtim. Hadi bu da üçüncü kartım. Düşünün, taşının. Şöyle bir hangi konuda hangi kart size iyi geliyor, hangisinin enerjisi yüksek geliyor, şöyle bir düşünün bakalım. Ve ilk kartı seçen kovalar. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değildir. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutlaman lazım. Sevgili kova, artık zaferini kutla diyor burada. Çünkü istediğin her şey sana veriliyor diyor inşallah. Hadi bakalım zaferleri kazanıyoruz. İkinci kartı seçen sevgili kova. İşleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına dikkat et. Son 6 aydır siz bunu yaşıyorsunuz. Bir dakika. Yani siz burada bazı tembellikler ya da üşengeçlikler içerisinde olabilirsiniz. Son 6 aydır bunu yaşıyorsunuz.
Ve gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmadığını bilmek lazım. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Son bu 6 ay dönemini lütfen kendinizce bitirin. Bitirdiğiniz takdirde de artık bir şeylerde koşuşturmaya başlayın. Çünkü verilen enerji sizlere iyi gelecektir. Ve üçüncü kart seçen sevgili kova. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemen lazım. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğren. Zaten Kova burcu böyledir. Yani bunu aslında söylemeye bile gerek yok. Kova burcu genel itibariyle önce kendini düşünür, daha sonrasında başkalarına yardımcı olmaya çalışır. Bu en doğru karardır. Çünkü başkaları devamlı bir şekilde bazı şeyler yapabilir. O yüzden önce kendimizi koruyacağız. Önce biz kendimize iyi geleceğiz, sonra çevremize. Evet sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.